Nuray Hafiftaş'ın sırrı neydi? Kanserle mücadelesini kaybeden usta sanatçı Nuray Hafiftaş'ın ardında meğer büyük bir aile dramı kalmış. Yeğeni öz annesini görmek için yalvarırken ünlü türkücü genç kadına ne diye bunca yıl para gönderdi? Gelin bu gizemin perdesini aralayalım. Nuray Hafiftaş o gece Bursa'da sevenleriyle buluşmak için sahneye adım attı. Yıl 2011'di ve onu dinlemek için toplanan kalabalık sahneye kilitlenmişti. Ama o an kimsenin beklemediği bir şey oldu. Gözyaşları içinde bir genç kadın sahnenin önüne koşarak diz çöktü ve herkesi şok eden bir çığlıkla yalvardı. "Halacığım, ne olur annemi bize göster." 30 yaşındaki bu genç kadın Nuray Hafiftaş'ın abisi Güray Hafiftaş'ın kızı Huriye Kaya olduğunu iddia ediyordu. Söylenenlere göre Huriye ve ikiz kardeşi Cumhur annelerine ulaşmaya çalışırken adeta bir duvarla karşılaşıyordu. O duvar Nuray Hafiftaş'tan başkası değildi. Hafiftaş yıllardır yeğenine sadece para göndermekle yetinmiş ama asla görüşmek istememişti. Huriye'nin bu beklenmedik çıkışı salonda buz gibi bir hava estirdi. Hafiftaş dehşete düşmüştü. Hemen onu "sen git televizyonlara çık" diyerek tersledi. Söylentilere göre Hafiftaş yıllardır ailesindeki bu sırrı basından gizlemeye çalışıyordu. Huriye'nin iddialarına göre Nuray Hafiftaş ona defalarca "aile şerefimizi düşün, annenle görüşmeyi unut, bu konuyu açma" diyerek para yollamıştı. Ama görünen o ki paranın gücü annenin eksikliğini dolduramamış. İddiaya göre Hafiftaş ona her ay sus payı olarak para gönderiyordu. Bunu banka kayıtlarıyla kanıtlayabileceğini de dile getiren Huriye, parayı değil annesine kavuşmak istiyordu. Ailedeki huzursuzluk o kadar büyüktü ki ünlü türkücü bile abisine karşı öfkesini gizleyemiyordu. Peki işin gerçeği neydi? Huriye'nin anlattığına göre daha 1,5 yaşındayken öz annesi Güray Hafiftaş ile evlenmişti ve İstanbul'a taşınmışlardı. Halası Nuray, babası Güray Hafiftaş, genç kadının ve ikizinin annesiyle görüşmesine izin vermiyorlardı. Neredeyse 30 yıldır annesini görmemişti. İşin garibi Huriye'nin öz annesi de çocuklarına sırtını dönmüş gibiydi. Olay medyada çok yankı bulunca Güray Hafiftaş sessizliğini bozmak zorunda kaldı. Eski eşi ve Huriye arasında hiçbir bağ kalmadığını iddia eden Güray, Huriye'nin aile adını kullanarak gündeme gelmesinden rahatsızdı. "Huriye eski eşimin kızı, benim değil" diye de eklemişti. Söylentilere göre Güray Hafiftaş'ın eski eşi kendi öz kızıyla bilerek görüşmediği gibi bu dramdan kurtulmak için de adeta saklanıyordu. Bu da Huriye'nin annesiyle görüşmesindeki tek engelin Hafiftaşlar olmayabileceğini düşündürttü. Huriye'nin açıklamaları ise Hafiftaş ailesini zor bırakan cinstendi. Buna göre genç kadın annesiyle bir kez de olsa gizlice görüşmeyi başarmış ancak bu buluşmayı öğrenen Nuray Hafiftaş tam anlamıyla kıyameti kopartmıştı. Huriye, Hafiftaş ailesinin her ay gönderdiği parayı kabul etmediğini ısrarla dile getiriyor.
Peki madem sorun annesiyle görüşmesi, bir kez gizlice görüştüğünde bu paralar neden kesilmemişti? Bu paralar onu susturmak için mi, yoksa aile içinde başka sırları korumak için mi gönderiliyordu? Nuray Hafiftaş'ın vefatından sonra Huriye'den herhangi bir açıklama gelmedi. Sizce bu hikaye burada biter mi? Yoksa Huriye Kaya'nın isyanları, müzisyen ailenin üzerini kapatmaya çalıştığı gerçekleri açığa çıkartır mı?